Kankalar hepinize merhaba. Bugün yine maç atacaktık. Arkadaşlar o kadar hızlı girdim ki maça. Başlatamadım bile, arkada botlar var. Hızlıca bir botları almaya. O arkadalar ama gözükmüyor. Acil şu şeyi değiştirmem lazım. Özel araç. Heh, tam alıyor gene. Şu beni şuraya alalım. Biri öyle bir sıktı ki bana. Nereden baktığını görüyor musunuz? Şimdi yok olacak kanka. Canım çok az. Hayır, daha da var. Kankalar cana bakın. Oradakini nasıl bitireceğiz diye düşünüyordum. Kankam canı az. Okey, bitti. Bir kişi daha geliyordu. Arkadaşlar çok hızlı bir maç atasım geldi. O yüzden zaman bile kalmadı. Seviye 3 kask vardı. Bunda çok güzel oldu. Gel kanka direkt seni de bitirelim. Oradakinin de şey gelir zaten. Basalım kanka.
Berat.
Efendim. Yerin bir de iki olduk. Anne dur, oyunun bitsin yaparım. Oy temizlemişiz lan. Oğlum çok güzel maç lan. Vallahi çok güzel maç. AVM ver bitsin maç. AMR de olur. AMR de oynarım.
Çok tedirginim. P90 da bırakılmaz ama kanka yapamam ya. Yok yok, M4'de bunu yapamam. Şey de çağıramadık. Çok kötü oldu bu. Direkt yakınımıza çağırmışlar. Gidip bunu almam yok mu peki? Bunu alırsam burada maçı kazanabilirim. Bunu alamazlarsa alırım bu arada. Çok fena alırım hem de. Çağırmışlar ama alamayacaklar çünkü ben bu adamları öldürmüştüm kanka. Baydım burada bütün adamları. Galiba onların bu. Onların kanka bu. Yes. Hah işte. Ha bindim mi? Araçtan çık normal yerde. Sadece binmesi biraz sıkıntı olacak benim için. Çık gir çık gir yapmak kanka çok sıkıntı olacak. Gir yapamayacağım diyeyim daha doğru olur. Ben gir yapamayacağım. Çok zor. Araçları benim sürmemem lazım o zaman. Aracı bırakalım. Öyle oynayalım. Maç çok güzel maç kanka. 6 kill devam ediyor. Megatron'u vermesi çok kötü oldu ya. Tam Optimus'tan bir daha inmeyebilirim de bundan net inmem lazım abi. Adamları çekeceğim, onu yapacağım, onu yapacağım. Çok sıkıntı olur. Onlar şu an hiç umurumda değil. Şuradaki gücü almam lazım. İlerideki. Bu Optimus net almışlar. Yapacak bir şey yok kanka. O direkt bana gelebilir bu arada. Direkt bana gelecek galiba. Beni görürse net bana gelir kanka, biliyorum ben. Çünkü kendi güçlü olduğunu sanıyor. Abi araçla bile onu öldürebilirim. Bunun da öyle bir güzel yanı var kanka. Dönüşelim. Korumuşlar, alamamışlar kanka bunu yine. Önde M200'lü var kanka. Çok sıkıntı. Evde mi bunlar? Değil galiba. Evde misiniz? Enerjiyi alırsam bunlara var ya öyle bir saplarım ki.
Evet, hadi seni bekliyorum.
Kurtarmaya bir gideceğim. Kurtarmanın süresi az olduğu için kurtarmada adamlar da olabilir. Direkt kurtarmaya aslında şundan yollayabiliriz böyle flip. Tık. Adam var mı? Yok galiba kanka. Buradan nereye gidelim? Gatka aslında iyi olabilir ha. Gatka vallahi Gatka'da gidelim, adamlar da olabilir. Burada mısınız lan? Buraya gelmemişler bile. Nasıl gelmediniz amına siz? Neyse gidelim kanka buradan Gatka'ya ya. Gatka işaretine gidelim kanka Gatka'ya. Dönüşelim araca. And power is mine. Yenilensin kanka. Sakın iptal etme. Beni. Neyse tamam, güçlendik. Gatka'yı şu Optimus sıkıntı bu arada. Optimus iyi oynuyor galiba. Optimus 8 kill aslında iyi maç he. Vallahi iyi maç. İyi maç, iyi maç, iyi maç, iyi maç. Kanka kayıt 12 dakika olmuş. Kanka kontrolleri değiştim bir bana bir şeyler oldu ya. Bir şeyler oldu bana cidden. Adam var mı? Hemen bir dönüşüp bakalım. Adam yok kanka ama dükkan var. Direkt bir dükkana inip aslında bir şeyler alabiliriz ha. Kanka paramız vardır bizim. Kaç para olduğunu göremiyoruz amına. Store'a nereden geliyor amına? Buraya almışız. İyi kanka, bir kaynak tabancası alalım hızlısından.
Bir de ne alalım kanka? Bir de ne alalım kanka? Bomba. Bomba da lazım kanka. Direkt basınca giriyor. Aslında iyi ya. İyi. Buradan direkt Optimus'a gitmemiz lazım ama Optimus'u alamayacağım büyük ihtimal. Öleceğiz. Yapacak bir şey yok kanka. Maç güzel ama sıkıntılar var. Bot. Direkt botu inip vuracağım da. Bura niye bot kaynıyor amına koyayım? Şu anlık gitmesek iyi ya. Şimdi 6x şöyle yapalım. 3x. Alta gidelim. Alttaki lootlara da bir bakalım hızlısından. Şunda galiba M416 vardı. Lan. Aracı alacak. Çatıya aldı. Hayır, arkada var. Lan sen kimsin lan? Kanka şimdi araca dönüşecek. Araca dönüşünce daha kolay patlatabiliriz. Okey. Arkadaşı varsa biraz zorlayacak beni bayağı. Bayağı zorlayacak. Az da değil. Şu tepelerden kanka, tepelerden bayağı sıkabiliriz kanka. Abi ciddi diyorum bu arada, tepelerden bayağı iyi sıkabiliriz ya buradan. Şu tepeden mesela. Oğlum drop var lan. Lan bu bayağıdır niye duruyor? Acaba bunun sahibini falan mı öldürdüler de adam vardır diye gitmiyorlar mı bu Optimus'a? Ha, niye Optimus boş? Ah, boş değil, oynuyor.
Gel lan buraya. Anladın. Buysa. Kill çalalım, kill çalalım, kill çaldık, kill çaldık, kill çaldık. Abi ben de istemem burada olmak. Bu ne oğlum? Kaç adam var burada? Patla artık ama. Biz seni tamir edelim kanka. Hayır. Ne sıkıyorsun oğlum sen? Ay oğlum sağlam maç lan. Bayağı sağlam maç bu arada. Ciddi ciddi. Arkadaşlar çok fena sağlam maç ha. Ne yapacağız acaba? Maç çok sağlam kanka. Fena bir ayağı yaptım da.
Ya ben hareket edince mi sıkıyorsun lan sen?
Bağırmasayım acaba?
Ne?
Bağırmasayım acaba?
Bağıracağım. Geliyorum lan, bekleyin. Bundan sonra. Gel lan buraya. Kaçamazsın lan benden. Gel. Tık. Yedi bir tane daha. Gel lan. Tık. Bir tane daha yedi. Gel lan. Bir tane daha yiyeceksin. Kaçtı oraya doğru. Alan çok vuracak. Sen malsın. Okey okey. Direkt alandan çıkalım.
Ne? Berat.
Efendim?
Ne sana?
Dur.
Hadi işime bakacağım.
Maçtayım.
Başlayacağım maçına.
Ay. Oğlum ne biçim sıkıyorsun lan, sakin. Acil buradan başka yere geçmemiz lazım. Şu tepeyi alırsak fena oynarız buraya. Bu tepeyi aldım, bu tepeyi aldım kanka. Kanka bunlar net bunu patlatmaya oynayacak da. Ben de onlara oynayacağım kardeşim. Oradan bir bakarsa öldü kanka. O sıkıyor o aradan da. Ben göremiyorum onu. Aha. Aha, yoksa rush mı geliyor? Rush atsanıza kanka bana bir ya. Bana bir rush atın, benim gaza getirin kardeşim. Rush atmanıza gerek yok. Burada baba piro var. Kanka sana da vuracağım. Sakinsin. Gördüm. Tık, sen de gittin. Hayır. Kanka sol fena sıkıyor ya. Hayır ya. Oğlum adam hile mi bu arada? Aracın canı da bayağı az kaldı ha. Benim mermide de sıkıntılar var. Bunlar aslında M4 oynayayım. Oha oğlum ne yapıyorsun? Bu adamlar hile oğlum, tek tek sıkıyor ama canım direkt sıfır bırakıyor. Anneme kahvesini yapayım. Bir de arkadaşlar bay bay, çok güzel maç geçirdim bence.